Canımızı riske koyuyoruz. Her şeyimizi. Çünkü büyük dünyanın zalimleri, dünyayı yönetenler nasıl bütün Müslümanları eline altına almışlar, bütün dünyayı nasıl oynatıyorlarsa bu adamı da gördüğü yerde, emin oldukları yerde öldürmek için hazır bekliyorlar. Ya onu bekliyorlar bu zamanki zamanda. Ama siz, insanlar canını risk ediyor. Biz canımızı risk ediyoruz. Siz dinleme nezaketine dahi bulunamıyorsunuz değerli kardeşler. Yani bana zaten söyledi. Yani konuşacaksın canlı yayında. İlk önce 15 günde bir dedi, söyledi. 15 günde bir bu şekilde direkt bağlayayım eskisi gibi televizyonlarda dua edeyim. Az kalsın beni öldürecekler. Az kalsın beni binlerce sene içeri atmaya çalışacaklar. Neden? Kanunla beraber dua etmemi yasakladı. Ben dedim ki yemin ediyorum savcı hakim diyor ki bana senin dua etmen yasak dedim. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Burası Müslüman mahallesi. Öldürün dedim, asın o zaman beni de. Kardeşim diyor ki senin dua etmen yasak diyor. Adam bir de gülüyor yani, tamam mı? Dedim ki hatip midir, katip midir çıkıyor da ediyor dua dedim televizyonda. Anladın mı? Onlar diyor ki kardeşim onların duası kabul olmuyor. Onlar diyor sadece konuşuyor boş boş diyor. Senin duan kabul oluyor ve bu yasak diyor. Vallahi billahi böyle. Yani böyle bir olaylar var. Bunu biraz tam dinlemelisiniz. Şimdi bir kısım insanlar biraz dinliyorlar. Bir kısım var bunu tam anlamışlar. Bizim yanımızda, yöremizde duruyorlar. Onlara deseniz ki 24 saat kaldır ellerini böyle bekle. 24 saat ölene kadar 72 saat, 1000 saat, 100 bin saat duracak o kardeşler bu şekilde bekliyorlar. Ama işte aranızda bazı mesela bakıyorum buradan da bir 500 kişi, 1000 kişi neyse 2-3 bin kişi oradan bana mesajla eskiden beri izleyip takip eden, dünyayı bırakamayan ve bu dükün yaşadığı gibi teslimiyeti yapamayan bazı insanlar var. Az önce diyor bağlanmak için talep ediyorlar. Ne anlatacaklar, ne yaşayacaklar tanımıyorum bile onları. Yani biz bir şey yaşıyoruz, biz bir şey anlıyoruz. Siz orada daha konuşmadan, daha bağlandığınızda biz bir şey görüyoruz yani. Anladın mı? Bu kardeşlerin çoğu da düzgün yaşayanlar da bir şey görüyorlar. Sadece istemekle değil bak. Sadece orada birileri var. Sadece istiyorlar. Ben de diyorum ki sen sadece oyun mu oynamak istiyorsun? Dua iste, dua mı edelim? Yoksa gerçekten katıl ve fayda mı görmek istiyorsun? Fayda görmek istiyorum. Bakın o zaman nasıl bu canlı yayınlara arayan insanlar orada kayıtlarda konuşuyorlar. Ben onu soruyorum bağlamda ne soruyorum? Şimdi sen buraya canlı yayına bağlansan o Irak'tan ya da başka kardeşler 40 gün estağfurullah söyledim mi diyeceksin bana mesela, soracağım size, söylediniz mi? Söylemedim deyince ben direkt hattan düşüreceğim sizi. Tamam kardeşim dua edeceğiz diyeceğim, göndereceğim seni, kibarca göndereceğim yani. Neden? Çünkü bundan fayda görmeyeceksin. Benim değerli kardeşlerim. Yani ama mesela 40 gün estağfurullah söyleyeyim. Bakın kaç gün oldu bu yayınlara başlayalı bilmiyorum.
Yaşayanlara bakın, binlerce insan. Şimdi acelemiz var mı? Kaçarımız var mı? Kaçmıyoruz, biz buradayız. Çok yakın zamanda tüm dünya bu olayı konuşacak. Bu kadar binlerce insan üstünü örtmeye çalışıyorlar. Nasıl örtecekler bu insanların yaşadıklarını? Nasıl büyük haksızlıklar yapıyorlar? Nasıl bunları bastırmaya çalışıyorlar bu insanları? Nasıl bu sesi kapatmaya çalışıyorlar? Nasıl ulusal kanallarında, Deccaliyetin şeylerinde bunları resetlemek adına yok kanguru diyor, diyor kadınları şelaleye dereye soktu bilmem ne. Boş boş şeyler. Ben 10 binden fazla hayvan besliyorum. Her gün 10 bin tane hayvanın rızkını ben veriyorum Allah'ın izniyle. Yani 10 bin tane hayvanı hobi olarak besliyorum. O 10 bin taneden bir gelir beklemiyorum. Her yer hayvan, gidin evin her yerine şu biliyor orada. Ne kadar bir hayvan beslediğiniz, ne yaptığınızı, tamam mı? Yani bu kadar hayvan besleyen bir adam kanguruya yumruk atacak. Hep yalancılar ve hep kötüler yani. Hep yalancılar. Kendileri gibi zannediyorlar. Büyük bir olay var ve burada Allah Celle Celaluhu'dan büyük bir emare var. Hastayı ancak Allah Celle Celaluhu iyileştirebilir. Ama siz Allah Celle Celaluhu'dan bir şey alacaksanız hızlandırılmış bir programda 40 sene yaşadığınız 40 sene estağfurullah demeniz gerekirken 40 gün içerisinde temizleneceksiniz. Üzerine dua edilip hızlandırılmış bir programda cevap alacaksınız. Ve tekrar söylüyorum, yeni yeni bağlanan insanlara, ben Eskişehir'e gittim. Ta o eski zamanlarda 20 sene, 15 sene, kaç sene önce. Dedi ki adam bir kişiyi iyileştir ya, böyle bir şey oluyor mu duayla falan. Onlar da bir sakallı bir cemaattenler. Kızıyorum tabii ki, bir şey demiyorum. Tamam dedim, ben dedim 1000 kişi kaydedeceğim burada dedim. Adam olamaz böyle bir şey dedi. Bakın vallahi billahi 1000 kişiyi 3 ay süre istedim. O zaman 3 ayda iyileşiyordu. Şu anda isteyeceksiniz. Şu anda hiçbir şeyiniz kalmayacak. Ve bir daha o her şeyi bırakacaksınız. Ölüyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Çeneniz düştü, kansersiniz, bilmem. Fark etmiyor. Duayı alacaksınız ve iyileşeceksiniz Allah'ın izniyle. Öyle düşün. Ama bunun bir yolu var yani kardeşler. Ben dedim ki bana 3 ay süre ver dedim. Oradaki o radyoların sahiplerine çıkacağım dedim, televizyon sahiplerine konuşacağım. 3 ay içinde 1000 tane insan kaydedeceğim size değerli kardeşler. 3 ay içerisinde tam böyle program var, kalp atışı gibi böyle kayıt yapıyor. Böyle orada 1000 kişiyi kaydettim kardeşlerim. Benim güzel kardeşlerim. Ve bunlar kendi aralarında cemaat birbirine girdiler. Diyor ki bu adam